Bu kadar yön değiştiren bir şey olamaz. Bak bana bilgi geliyor.
Hı.
Başkanın en yakınlarından bir bilgi geliyor. Asla diyor, söz konusu bile değil. Olamaz. Tamam şimdi biz de analiz yapıyoruz falan. Hakikaten başkanın da açıklamaları var. Gelen bilgiler de o yönde. Arkadaş Şenol Güneş olmaz. Şimdi az önce bir bilgi daha geldi.
Oldu diye.
Bitti o iş diyor ya. Bitti, Şenol Hoca şu an takımı o kuruyordu ya. Abi olamaz yani. Hani söyleyen kişiler de hani sokaktan geçen Ahmet Ağa, Mehmet Ağa değil yani.
Kongreye, kulübe çok yakın isimler.
Sonuçta önem, önemli önemli isimlerden alıyorsun abi.
Bir de bütün chat Ahmet Ercanlar alkolikten özür dile yazıyor. Hayırdır inşallah.
Taktın ya, taktın ya.
Aa.
Bırak alkolü, sev seviyoruz. Biz alkolü seviyoruz. Onlar da Ahmet'i seviyorlarsa ne mutlu işte.
Hayır abi, seviyoruz diye bir şey yok yani. Sonuçta her şekilde baskın yaparak böyle had bildirmeye çalışıyorlar. Olmaz yani. Ahmet Ercanlar.
Özür dile kardeşim, bak öyle diyor.
Yo yo dileme abi, dik dur.
<laughs> Yok canım, diler mi?
Dik, dik dur ya.
Bu deli diler mi ya Allah'ını seviyorsan ya.
Hayır sen sakın öyle bir şey yapma.
Ya bir balık şeye götür. Balık bak.
Pardon Bülent Uslu. Biz kimden özür dilemişiz bugüne kadar?
<laughs> Barışırsınız. Balık, balığa götür
Benden?
Senden. <laughs>
barışırsınız.
<laughs>
E şimdi son durum ne arkadaş? Geliyor mu Şenol Güneş? Gelmiyor mu?
Abi bak ben
Şansal abi oldu dedi. Geçen Radyo
Geliyor geliyor.
ben Bülent Uslu olarak söylüyorum.
Gol'de doksan iki nokta ikide Drive Time'da.
Bana gelen bilgiler ve benim analizim asla gelmeyecek. Asla gelmeyecek. Ve hatta bugün ek bir bilgi daha vereyim. Ee, almış olduğum bilgi. İki yabancı antrenörle, teknik adamla ön sözleşme imzalandı. Şey, ön sözleşme yapıldı. Ha, imza falan değil.
Hangi ülkeden bu hoca?
Onu, onu tabii bilgisini isim olarak alamadım ama e, iki yabancı teknik adam abicim. Ve Şenol Güneş söz konusu bile değil. Hatta daha da ileri gideyim mi? Gideyim mi?
Git burası Hodri meydan.
Hodri meydan mı? Bak bu haberleri Şenol Güneş'in kendisinin yaptırdığı da söyleniyor abiciğim. Onu da net olarak söyleyeyim.
Bak şimdi bir şey söyleyeceğim.
Haydi. Bir dakika, bu çok ağır
Bak onu da söyleyeyim abiciğim.
Bir, bir dakika.
ama yani çok önemli bir iddia.
Öyle öyle
Yarın,
Bülent Uslu diyor ki Şenol
iddialar var abiciğim.
yarın öbür gün
Güneş'in aslında adının ön plana çıkmasını bizzat Şenol Hoca yaptırıyor diyor.
He.
şimdi bir şey bir şey söyleyeceğim.
O, yani onun çevresindekiler diyeyim ben. Şenol Hoca değil.
Bülent Uslu'ya da çok şey yapmayın burada.
Çevresindekiler.
Ee, ya Önder Karaveli geldi.
Ne yapmayın ya? <laughs> Ne yapabilirler bana?
Öve öve bitiremedi.
<laughs> Kimi?
İki hafta sonra Önder Karaveli öve öve bitiremedi. İki hafta sonra bir baktık. Önder Karaveli yerin dibine sokuyor. Şimdi Şenol Güneş'i sallıyor. Yarın Şenol Güneş gelir der ki dünyanın en iyi hocası der. Olabilir.
Şimdi abicim bak Önder Karaveli, ben hata yok ki burada. Geldi, takım bir ayağa kalktı değil mi? Onu hissedebiliyorsun.
Evet.
Bak şimdi mesela e, sevgili Ümit Karan diyor ki dün ilk yarı Galatasaray'ı beğenmedim.
Evet.
Galatasaray bu şekilde oynayamaz, edemez diyor mesela.
yüzde yirmi sekizde oynadı.
yüzde yirmi sekizde oynayamaz diyor mesela, değil mi? Gözle görülür bir çöküş var mesela burada. Şimdi önümüzdeki hafta diyelim ki Ümit Karan e, takımın başına geçti veya Okan Buruk geçti. Her şey tersine döndü. Futbolcular bir reaksiyon gösterdi. O aksiyonu aldıklarını görebiliyorsun ve takım çok iyi oynuyor. Rakibini boğuyor ve sonuç alıyor. Beşiktaş Sergen Yalçın'dan sonra bunu yaşadı iki maç. Gençler e, gençler oynatıldı. E, üçüncü maça bir baktın ki bambaşka, o Önder Hoca gitti. Yerine bambaşka bir hoca geldi. Şimdi eleştirmeyelim, susalım yani. O gün öyle söyledik, övdük deyip de içimize mi atalım?
Şimdi sev, sevgi, sevgili Bülent'i, şimdi sevgili Bülent bir şey anlatayım. Şimdi sen Bir oyuncunun performansını değiştirmek istiyorsan bunu hazırlık kampında değiştirebilirsin.
Evet.
Ama sezon içinde anca bir moral, motivasyon, mental bir katkı sağlayabilirsin, bir coşku verdirirsin.
Evet.
O zaten iki hafta sürer.
Ha işte aynen. Biz onun şeyine düştük.
Zaten hoca değişikliklerin mesela alt alt taraflara oynayan takımlarda neden hoca değişikliğine gidiyorsun?
Evet.
Hani ilk üç beş puan alayım diye, hani takımda bir hava değişikliği olsun diye gidiyorsun.
Evet. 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 Evet.
Anladın mı yani? O yüzden
Yoksa yeni bir antrenman yaptırsın.
Torrent de niye olmadı peki
Ama bak şimdi
ya
hocamı?
burada ben ama o yabancı
Torrent de geldi, beş maç kötü gitti Galatasaray.
bana to Heh,
hocalarda bu olmuyor. O motivasyon olmuyor. Zor.
Bir de bir de bir de
şimdi sen
Bu söylediğin senin yerli hocalar için mi?
ben iddia, bir, bir iddiada bulunayım. Hayır hayır bak.
şimdi gel, şimdi şöyle bir şey var.
Çok çok özür dilerim Ümit Karan bak. Çok özür dilerim. Sen doğru veya yanlış de. Fatih Terim etkisinden dolayı olmadı diyorum ben. Çünkü adam Florya'nın kendisi.
Sen zaten Fatih Hoca sen zaten Fatih Hoca takıksın.
<laughs> Yani Florya'nın kendisi. Şimdi e, abi maçtan önce Arda ile fotoğraf çektiriyorsun sen. Orada ölüm kalım maçın var.
Şimdi bir şey söyleyeyim mi abi?
Şimdi soyunma odasında, soyunma odasında
E varsa ekrana getirebiliyorsanız gösterin abi Arda Turan'la
Ben Bülent Uslu'ya
Muzaffer bulun o fotoğrafı.
Fatih Terim'in görüntüsü.
bak bir şey söyleyeyim. Bülent Uslu'ya katılıyorum.
Maçtan yirmi dört saat evvel abi.
Fatih Terim gittikten sonra direndi abi. Ya bence Fatih Terim dedi ki ben unutulmayayım, ben gündemde kalayım.
Fatih Hocam'la Arda'nın.
Heh.
Galatasaray başarısız olursa da olsun diye düşündü diye yani sosyal medyaya bakınca öyle bir çıkarımda bulunuyorum. Niye? Abi çünkü ee, Terim gitti ve bu takımı kim kurdu? Terim kurdu değil mi?
Hı hı.
Bu transferleri oraya yaptı, oyun taktiği. Torrent. Ben Torrent'i niye eleştiriyorum biliyor musun? Terim'le gittikten sonra Terim'in yaptığı hiçbir şey değiştirmedi Torrent. Aynı kadroyla çıktı. Aynı orta sahayla çıktı. Aynı dizilişlerle devam etti ve ekstra bir şey yapmadı. Ben Torrent'i o yüzden eleştiriyorum. Ne yapacaktı Torrent? Mesela Pulgar. Yeni aldıkları.
Hı hı.
Ya kardeşim oynasana bu adama. Senin orta sahanda çok ciddi bir sertlik sorunu var. Senin orta sahan yumuşacık. Berkan, Taylan, Cicaldau. Ya bunlarla direnemezsin. Bak Anadolu futbolunda artık zor takımlar var. Sen bunlarla oynuyorsun ve Terim'in yaptığı hiçbir şeyi değiştirmedin sen. Ve bu başarısızlığın tek sorumlusu Fatih Terim'dir. Buna kim ne derse desin.
Katılır mısın hocam? En yakından tanıyan isim sensin. Hem Fatih Hoca'yı hem Arda'yı.
şimdi Fatih Hoca'nın en büyük özelliği takımı bir şekilde motive edip sahaya sürmek. Doğru mu?
Motivasyon hoca, e, yıldızıdır.
Biz şimdi sağ, sağ kenarı, şey, sağ dışı, şey antrenman bilgisini dışarı bırakıyoruz. Ama maç öncesi soyunma odasına girdiği zaman Allah, yallah, vallahi gidiyor sahaya. Doğru mu? Fatih Hoca'nın büyük özelliği yani oyuncu motive etmek.
Doğru.
Doğru mu?
Hı hı.
Tamam. Şimdi Torrent geldi. Şimdi ben Torrent diyorum. Dört haftadır kenarı izliyorum. Ben kulübede izliyorum. Eleştirmek istemiyorum ama eleştirmek zorunda kalıyorum. Dedim bir süre tanıyayım. Tanıdım ama artık bence eleştirmemiz lazım. Ama ben hani hocayı göndersinler için konuşmam. Çünkü kendi, kendim de hocalık yapıyorum. Hiçbir hocanın gönderilmesini istemem. Yani o yüzden mesela orada Beşiktaş'ta bir hoca varken başka bir hoca konuşulması çok ayıp bana göre.
Hı hı.
Hatta bir hoca bir hoca için yorum yapması da bana da göre ayıp. Sen yorumculuk yaparsan gel burada oturduğun zaman biz eleştir. Şimdi yorumcuyum. Ben eleştirebilirim. Futbolla eleştiririm ama orada bir altyapı hocası var demek mesela çok yanlış.
Torrent'te ne var? Torrent Türkiye tanıması süre gerektiren bir olay. Çünkü biz duygusal insanlarız. Biz coşkuyu seven insanlarız. Sen oyunculara coşkuyu vermezsen o oyuncular sana da coşkuyu karşılık vermezler. Yani sen sağ kenarında hani ben profesyonel takımdan geldim, ben buralarda çalıştım dersen bu oyuncular sana da, sen kenarda nasıl duruyorsan onlar da saha içinde öyle durur.
Seni etkiler miydi kenarda böyle hareketli, bağıran, çağıran teknik direktör? Olumlu anlamda motive mi ederdi?
Ya bak çok net anlatayım. Biz Menemen'le bir maç oynuyoruz geçen sene.
Hı.
Baktım maç elimden gidiyor. Volkan Hoca dedim yardımcıma. Yanlış anlama. Dedim oğlum hadi gir hakime bir itiraz et, bir şey yap. Kırmızı kart gör dedim.
Evet, evet. Biraz ateşlensin diye böyle.
Ateşle.
Ateşlemek için.
Abi sahaya girdi, bağırdı, çağırdı, tat kırmızı kart atıldı, oyuncular uyandı.
Evet. Basketbol koçları bunu yapar.
Kenarda bir reaksiyon var dedi.
Bunu
E Fatih Hoca geçen sene bunları yapıyordu.
Fatih'in çok yapıyor, çok yapıyor, hep yapıyor.
Ya bunlar Türk, bunlar Türk futbolunda olan zaten hep. Ya Mourinho, Mor, Mourinho kenarda oturuyor mu?
E Başakşehir maçı.
bunu basket koçları çok yapar.
Diego, Diego, Diego Simeone,
Mourinho, Mourinho oturuyor mu?
Asla.
Atletico Madrid.
Oturuyorlar mı? Ya bu bu etkiler futbolcuyu.
Guardiola da oturmuyor. Yani Guardiola.
Çünkü futbolcunun her zaman gözü bir gözü kenardadır.
Evet tabii tabii.
Ya mesela benim çok kenardaydı.
Ya Torrent çok mu sakin diyorsun kenarda?
Tabela kalkıyor mu yine? <laughs>
Ben de Torrent yardımcı hoca olmaya alışmış ki oturuyor da. Yardımcılar biliyorsunuz oturur. altmış yaşına kadar yardımcılık yapmış bir adam abi, kusura bakmayın. Galatasaray hocası değil. Bak ben olsam ne yapardım biliyor musun? Geçen hafta gönderirdim. Bülent Korkmaz'ı Rize yerine ben alırdım.
Gelmez.
Abi bu Bülent Korkmaz'da da ne lobi
Gelmez mi?
Gelmez.
varmış be arkadaş ya.
Hayır ben tanımıyorum Bülent Korkmaz'ı abicim.
Her programda Bülent Korkmaz,
Bak bir şey
Yok, ben
Bülent Korkmaz ya.
söyleyeceğim.
geçen hafta konuştum Bülent Hoca ile.
Tanımıyorum.
Galatasaray benim kapımı çalmadı dedi.
Ya Ümit Ümit Karan tanır onu.
Hatta hocam yayına davet ediyorum seni dedim.
Ben tanımam.
Vallahi Melih'ciğim seni kıramam ama şu an dedi yanlış olur dedi.
Ben sevgili Burak Başkan'la da konuştum. Sevgili Burak Elmas'la da konuştum.
Rica etti.
Dedim bak bu eksikleri var hocanın. Ben onları zaten Galatasaray'a dile getirdim. Olmaz dedim. Başkan hocayla konuşun dedim. Yani kenarda böyle durup altmış beşinci dakikada oyuncu ısındırmaya göndermek ne demek?
Evet.
Dünyanın hiçbir yerinde yok. Sen yirminci de yirminci dakikada oyuncun sakatlansan sokacak oyuncun yok.
on dakikası yetmiş beş alsın.